Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Şöyle bir hard denemeyle başlayalım. Devamında vitesi düşeceğiz zaten biliyorsunuz. Bir 20 deneyelim ya. Büyük vurgun için geldik. İki tane popüler slot oyunu deneyeceğiz. En popüler slot oyunlarından. Oh, congolu başladık sanki. Bir kez daha var mı? Bir one more daha der miyiz? One more, one more. <laughs> Sever misiniz one more time? Lan oğlum 400 lira neymiş? Sıyırıyor değerli arkadaşlarım. 21 bin lira güzel bir kasayla geldik. Ne yapmaya geldik? İki adet oyun oynayacağız değerli arkadaşlarım. Biri çok popüler ve free spin özelliği olan oyunlardan biri olan Flaming Hot Extreme oyundayız. Giriyor muyuz yoksa? Free spin ağzımdan aldın mı? Al şunu. Alo. <laughs> Bir kez, bir kez, bir kez. Öttür, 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 öttür. Yapıştır. <laughs> Scatter. Sever misiniz? Özellikle bu oyunda bayılırım dediğinizi duyar gibi değerli arkadaşlarım. Güzel başladık. 10 free spin'le başladık. Bir de güzel congolarsak şöyle. Tadından yenmez diyorum. Önerdiğim, oynadığım kaliteli ve güvenilir sitelerde şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Oh, Congo'nun güzelliğine bakın. Sese bakın. Hard, hard. Hard, hard. <laughs> Sever misiniz hard, hard? Paylaşım devamında gelsin. Şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmındaki link üzerinden üye olabilirsiniz. Hepsi kaliteli, güvenilir sitelerdir değerli arkadaşlarım. Hepsini kullanıyorum. Hangisini kullanıyorsun, hangisini kullanmıyorsun diye çünkü çok sorular geliyor. Hepsini kullanıyorum. Ah, ah sıyırıyor. <laughs> Vallahi sıyırıyor değerli dostlarım. Güzel de bir kazançla başladık. Vitesi düşer miyiz? Bir 10 spin daha yapalım hadi. Ya da düşelim direkt ya. Hedefimize zaten ulaştık. Ve yavaş yavaş yine araya hard şeyler ekleyeceğiz değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Tabii. Allah Allah, ama geldikçe geliyor, yok ya. Ben bir on daha yapayım. <laughs> Varsa sıkışan alalım kaymağını. Bayılıyorum kaymak işine. <laughs> Sever misiniz? Vallahi ötürecek gibi değerli arkadaşlar. 21 bin lirayla geldik. Neredeyse kasamızı ikiye katladık. Başlar başlamaz biraz da şans yanımızdaydı. Erken free spin'e falan girdik. Zaten bu oyun free spin özelliğiyle çok meşhur değerli arkadaşlarım. Free spin'e girdikten sonra güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Daha çok kazancı free spin'e bağlı olduğunu söyleyebilirim. Yakın zamanda biraz nazarlıydık ama bu aralar alıyoruz. <laughs> Çıkardık nazarı. Bütün oyunların nazar çıkarma operasyonu diyebiliriz değerli arkadaşlar. Bir on daha deneyelim bakalım. Düşeceğim vites ama. Düşemiyorum ya. Çok, çok, çok dalgalı geliyor sanki, değil mi? Öttürecekmiş gibi duruyor değil mi sanki değerli dostlarım? En kötü 4000 lira bırakırız geriye. Çok da mühim değil. Önerdiğim yerlerden bahsettim. Telegram kanalıma bekliyorum. Güzel bir ailemiz var değerli arkadaşlarım. Şuraya bakın. Off yine off. Hard kaçtı. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız diyorum değerli arkadaşlarım. Bir on daha deneyelim. Çok hard kaçtı az önce dikkat ettiyseniz. Üstü ödememezlik yapar mı? Bilemiyorum. Hastalandım mı yine? 10 ne kadar düştük. Allah Allah. Ne oldu buna birdenbire ya? Hayaller Paris, gerçekler neresi? Artık birer tane like, haydi totem yapalım. Birer tane like'larınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Sıyırıyor yine.
Kızdım ya. Devam ya. Devam ya. Kapattım gözleri. Random. Bakalım ne denk gelecek. <laughs> Mısır sapına doğru gidiyoruz değerli arkadaşlarım. Çok güzel başlamıştık. Devamı gelir dedik. Şöyle dedik. Böyle dedik. Kaldıracağız dedik. Yana çevirdik. Gaz. Ay şu. Lan niye böyle yaptın üstte sen ya? Gerçekten çok saçma oldu değerli dostlarım. Ama açılır ya şimdi. Buralardan bir yerden gelir şimdi. Çıkar aradan. Yırtık dondan çıkar gibi çıkar şimdi. Ben biliyorum. Şuraya bakın ya. Gerçekten mi? Ula zalimin oğlu. Koruyamıyoruz değerli dostlarım karımızı. Yalandan geliyor. Sıkıntı yok. Can sıkmıyoruz. En azından zararımız yok. Şansımızı denedik değerli arkadaşlarım. Bu işler böyle. Deneyeceğiz. Denemelere devam. Şöyle müsaadenizle bir 20 spin daha çevirelim bakalım. Aynı betten. Hala 3-4 bin karımız var. Ufak da olsa daha fazlası vardı ama ah sıyırıyor. Şuraya bakın. Bir ortaya soksa var ya. Yakacağız burayı komple. <laughs> Bozmuyoruz vaziyetleri. Yağlama ekibi. Hazırlıklı olalım. Hayda. Yalnız çok dalgalı kaçırıyoruz değerli dostlarım. Hani gelen giden tamam hadi çok umurumda değil ama şu kaçanları gördükçe ah çekmemek elde değil. İşte buradan zarar yazdık bu kadar. İşte böyle. Yüksek betin de dezavantajı bu değerli arkadaşlar. Vermediği zaman böyle eşekten düşmüş gibi oluyoruz. Bir on daha deneyelim. Ondan sonra oyunu değiştirelim. Farklı bir oyun vardı aklımda ama bu kötü gidişatın devamında kurtarıcı bir tane oyuna gitmemiz lazım gibi geliyor bana değerli arkadaşlarım. Birdenbire gördüğünüz gibi çok acayip bir ters köşe olduk. Bir tane gel bari ya. Bu neymiş ya gerçekten böyle? Yapacağın işi ben seveyim ya. Of! Of! Bu değil, bu değil. Geç yalandan terhaneyi geç. Nerede o bonusa girdiğimiz tatlan değerli dostlarım? Bir on daha deneyelim. Olan oldu zaten. Bir de bunun üzerine 10 bin lira zarar yazdık ya. Bir şey diyemiyorum. Çiçektik orada vitesi. Neyse ahlara bahlara keşke yerimiz yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız değerli arkadaşlarım. Bu işler böyle kazanmak kadar kaybetmekte olduğunu unutmuyoruz değerli arkadaşlarım. Riskimizi ona göre alıyoruz. Oyunlarımızı ona göre oynuyoruz değerli dostlarım. Bir sonraki oyunda görüşelim.
Geldik değerli arkadaşlarım. Biraz sıkıntılı bir süreç içerisindeyiz ama böyle bir on deneyelim ya. Belki gelir. Kapattım gözleri. Bize hard bir şey lazım dönmemiz için değerli arkadaşlar. Bizi aşağısı kurtarmaz değerli dostlarım. Ya hard yapıştıracağız ya yapıştıracağız. Başka çaremiz yok değerli arkadaşlarım. Bir on deneyelim. Vitesi de düşebilirdim aslında. Böyle ufak ufak da savaşabilirdik ama koyarsak Congo'yu. <laughs> Haydi oğlum. Sıkıyorum. Çok ihtiyaç var. Olmasa çağırmazdım. Aşkım. Aşkım aynen aşkım. Ufak bir lop etti. Ufak bir kendimize geldik değerli arkadaşlar. Bir kez daha. Yalandan bir çapraz daha yaptı. Şöyle mi yapsak? Bir on daha deneyelim. Belki döneriz değerli arkadaşlar. Kurtarıcı güldürür yüzümüzü belki. En popüler, en çılgın diğer EGT slot oyunlarından biri olan Burning Hot oyununa geldik ama gelmiyor devamı. Devamı gelmiyor. Sıkıyorum. Sıkıyorum, kıracağız. Kıracağız, kırıyoruz. <laughs> İbrahim, haydi oğlum cenabettin. Olmuyor değerli arkadaşlarım. Bu saatten sonra dikiş tutar mıyız? Nanay. Verdim suyu. Sulama yağlama ekibi. Hazır mı hortumlar? Hortum hazır mı hortum? Haydi oğlum, çok tatlı kaçıyor gerçekten lan. Bir kez yapıştıracağız. Çok istemiyorum. Ah, şuraya bak. O zaman buradan sonra şuraya bakın. Tam vitesi düştük. Artık vites düşmek zorundayım değerli arkadaşlarım. Nereden nereye zarar yazdık ya. Bana en çok koyan o oldu. Giden para tabii ki önemli ama yani oradan buraya düşmek birdenbire böyle resmen var ya. Eşekten düşer gibi olduk. Vallahi artık son şanslarımız. Göster gücünü. Ha, kurtarıcı diye sana geldik. Yanlış yaptık herhalde.